Çınar, biliyor musun? Bugün bize Nick ve Judy gelecek.
Ah, ben unutmuştum. Ne yapacağız? Ne pişireceğiz?
Sakin ol Çınar. Geldiklerinde onlara sorarız. Bak geldiler bile. Merhaba çocuklar, nasılsınız? Biz geldik. Ee, Nick nerede? Az önce arkamdaydı. Nerede bilmiyorum.
İyiyiz Nick. Hoş geldin.
Hoş bulduk Çınar'cığım, hoş bulduk. Hı hı.
Çocuklar, biz size sormadan hiçbir şey hazırlamadık. Ne istersiniz?
Hmm. Defne, biz de siz bir şeyler hazırlayacaksınız diye bir şey yemedik. Hmm. Benim canım böyle balık istedi. Bana balık yapar mısın?
Hmm, benim canım da havuçlu bir şey istedi.
Benim canım da köfte ve patates istiyor.
Tamam. Ben de et ve püre istiyorum.
Hmm, liste bayağı kabarık, menü bayağı zengin. Çınar, ne dersin? Biz de bahçeye çıkıp erkek erkeğe bir şeyler yapalım mı? Hı?
Olur Nick. Hadi gidelim.
Judy, biz de hemen işlerimize başlayalım. Önce hangisinden başlayacağız? Önce köfteden başlayacağız. Hı hı, köftemiz hazır. Şimdi onu tavaya koyalım. Diğer köfteleri de koyalım.
Oo, Çınar, bahçen de pek bakımlı gözükmüyor.
Evet Nick, çok vaktim yok.
Hmm, demek öyle. Çok yoğunsun anlaşılan. Hı hı. Bir bakalım istersen Çınar. Belki ben yardımcı olabilirim. Hı hı. Hmm. Hmm.
Hı hı. Köfteler pişti Defne. O zaman onları alalım Judy. Bunu da buraya koyduk mu? Köfte tamamdır. Şimdi Judy etleri yapalım. İşte etimiz de hazır. Bunları da pişirelim.
Hmm, şu alet çantasına bir bakalım. Hı hı. Evet, sanırım bu değil. Bu değil. Hmm, bunu bir deneyelim.
Bakalım sağlam olmuş mu? Hmm, evet, sağlam olmuş. Tamam.
Nesi var? Tamir edebilecek misin?
Tabii ki Çınar, merak etme.
Hmm, etlerimiz de pişti. Hmm, mantı, mantımı ne zaman yapacaksın? Şimdi yapıyoruz. Havuçluydu değil mi? Evet, havuçluydu Defne. Hadi onu da yapalım. Şimdi bastıralım. İşte böyle.
Hı hı. Hmm. Bu parça nerenin acaba? Hmm. Hmm, galiba buranın. Evet. Onu da vidalayalım. Çınar, ben onu tamir ettim. Bir bak bakalım.
Nick, çok güzel yapmışsın. Sağ ol.
Rica ederim Çınar. Hiç önemli değil. Başka tamir edebileceğim şeyler de varsa yapabilirim.
Hayır, başka yok. Sağ ol.
Defne, balıklar da pişti. Tamam, onu da alalım. İşte soframız hazır. Hmm, çok güzel olmuşlar, çok güzel kokuyorlar. Evet Judy, çok güzel gözüküyorlar. Şimdi Çınar'la Nick'i çağıralım. Nick, Çınar.
Hah, duydun mu? Bizi çağırıyorlar. Hadi gidip yiyelim. Çok acıktım.
Ben de acı. Oh, mis gibi kokuyor. Eline sağlık Defne.
Hmm, Defne, gerçekten balık çok iyi olmuş. Ellerine sağlık. Hmm.
Hmm, çok güzel yapmışım. Ellerime sağlık.
Çok sağ ol. Çok güzel olmuş.
Rica ederim çocuklar. Ellerime sağlık. Size de afiyet olsun.